Merhaba, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 Haziran 2025 Bim Aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. 9 Haziran'a kadar geçerlidir. Senna marka 55 inç 140 ekran 4K Smart LED televizyon 16.495 lira. Yine Senna marka 50 inç 127 ekran 4K Ultra HD Smart LED televizyon 13.490 lira. Oppo A60 128 GB cep telefonu 9250 lira. Bluetooth kulaklık kılıfı 139 lira. Telefon kılıfı 129 lira. Telefon askısı 199 lira. Bluetooth'lu kulaklık 549 lira. Adaptör ve kablo koruyucu set 129 lira. Farklı renk seçenekleri de olan ekran koruyucu 179 lira. Bluetooth'lu hoparlör 349 lira. Akıllı saat kordonu çeşitleri 149 lira. Kamera lens koruyucu çeşitleri 99 lira. Döner başlıklı masaüstü telefon tutucu 75 lira. Taşınabilir hızlı şarj 649 lira. HP kablosuz mouse 579 lira. 3 tekerlekli elektrikli motor 49.990 lira. Elektrikli süpürge 3290 lira. Kumtel mini fırın 2750 lira. Kumtel tek gözlü elektrikli ocak 739 lira. 12'lik İnverterKlima 22.990 lira. Philips dikey şarjlı süpürge 8990 lira. El mikseri 799 lira. Türk kahvesi makinesi 1290 lira. Saç kurutma makinesi 799 lira. Kumtel kablosuz şarjlı mop 1990 lira. Nay 1 litre süt 24 lira 50 kuruş. 5 kilo yarım yağlı yoğurt 159 lira. Torku 3 kilo az yağlı yoğurt 119 lira. Sek 1,5 kilo yarım yağlı tost peyniri 299 lira. İçim 750 gram tereyağı 279 lira. Beysam tam yağlı taze göbek kaşar peyniri 289 lira. Beysam yarım yağlı 250 gram tulum peyniri 89 lira. Beysan 600 gram olgunlaştırılmış tam yağlı beyaz peynir 199 lira. Sek 1 litre süt 29 lira 50 kuruş. 150 gram kaymak 59 lira. Torku 1 litre ayran 32 lira 50 kuruş. Sek üçlü paket labne peynir 99 lira 50 kuruş. Naneli ayran 11 lira 50 kuruş. 1 litre çilekli kefir 59 lira 50 kuruş. Erpiliç dondurulmuş 1 kilo soslu kanat 119 lira. Erpiliç 500 gram parmak köfte 69 lira. Bandit dondurulmuş 1 kilo kadın budu köfte 109 lira. Namet 500 gram dondurulmuş dana döner 269 lira. Bandit 330 gram tütsülenmiş piliç sosis 57 lira 50 kuruş. 150 gram hindi füme 49 lira 50 kuruş. Keskinoğlu 500 gram dondurulmuş piliç but 95 lira. 12'li bir koli bıldırcın yumurtası 35 lira. Dondurma 135 lira. Cornetto çilekli kaymaklı dondurma 40 lira. 1 kilo siyah zeytin 179 lira 50 kuruş. 5 litre zeytinyağı 745 lira. Salata topping çeşitleri 23 lira 50 kuruş.
Baharat çeşitleri 37 lira 50 kuruş. Ketçap 39 lira 75 kuruş. Mayonez 42 lira 75 kuruş. Kakao kremalı kruvasan 17 lira. Pul biber 47 lira 50 kuruş. 5 litre mısır yağı 288 lira. 10 adet lavaş ekmek 47 lira 50 kuruş. 1 kilo çilek reçeli 79 lira 50 kuruş. Üçlü krem şanti 59 lira 75 kuruş. Meyveli kahvaltılık gevrek 89 lira 50 kuruş. Mutlu makarna çeşitleri 14 lira 50 kuruş. Süt reçeli çeşitleri 45 lira. 5 kilo oba un 81 lira. Üçlü paket puding 59 lira 75 kuruş. 2,5 kilo baldo pirinç 139 lira. 1,5 kilo sofra tuzu 12 lira 50 kuruş. 1 kilo kuru fasulye 49 lira 75 kuruş. Onlu paket noodle 69 lira 50 kuruş. Baklavalık, böreklik yufka çeşitleri 69 lira 50 kuruş. 5 litre beyaz sirke 69 lira 50 kuruş. Polo yaka erkek tişört 339 lira, cüzdan 239 lira, kemer 149 lira. Erkek terliği 125 lira, kadın terliği 125 lira, kadın terliği 49 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf 149 lira, çift kişilik lastikli çarşaf 195 lira. Su geçirmez tek kişilik lastikli alez 199 lira, çift kişilik alez 279 lira. Yastık kılıfı 59 lira, yastık alezi 65 lira. Kurulama bezi 39 lira, koltuk örtüsü 159 lira. Masa örtüsü 149 lira. Mega kutulu huç 115 lira, baza kutulu huç 99 lira. 4 bölmeli çekmece içi düzenleyici 95 lira, 4 bölmeli dolap düzenleyici 79 lira. Mega huç 79 lira, duvar tipi düzenleyici 59 lira. Raf organizer 75 lira. Büyük dikiş kutusu 79 lira. Desenli metre 49 lira, çantalı dikiş seti 69 lira. Üçlü tava koruma aparatı 24 lira, çanta 8 lira. Dörtlü uzun saklama kabı 89 lira, plastik ürünler 25 lira. Sıcak, soğuk taşıma çantası 99 lira. Hazmeli spreyli cam silici 119 lira. Meyve figürlü pipetli bardak 29 lira. Altılı çay tabağı 35 lira. Sarımsak ezici 39 lira. Metal askılı ayaklı meyvelik 159 lira. Dikdörtgen dolap içi düzenleyici 159 lira. Manuel damacana su pompası 59 lira. Erzak saklama kabı 21 lira. Erzak saklama kabı 32 lira. Silikon mutfak gereçleri 32 lira. Dekoratif kaşık seti 25 lira. Oval saklama kabı 139 lira. Kilitli saklama kabı 59 lira. 15 bölmeli organizer 55 lira. Kapı arkası askılık 129 lira. Dörtlü kaydırmaz askı seti 49 lira. Poşet sepeti 32 lira. Kızartma tenceresi 549 lira. Paslanmaz çelik çaydanlık 949 lira. Üçlü viski bardağı 549 lira. Paşabahçe kapaklı borcam 219 lira. 6 kişilik 12 parça çay seti 249 lira. Üçlü su bardağı 99 lira.
Kek kalıbı 159 lira, saklama kabı 39 lira. Kek kalıbı 159 lira, kelepçeli kek kalıbı 159 lira. Renkli su bardağı 139 lira. Renkli bambu kapaklı sürahi 129 lira. Dolma kapağı 49 lira, güveç tenceresi 109 lira. Meyve desenli çerezlik 49 lira, salata servis kasesi 75 lira. Cam vazo 229 lira, standlı cam yağlık 279 lira. Cam kesme tablası 139 lira. Soyacak 129 lira, sebze bıçağı çeşitleri 55 lira.